Merhaba arkadaşlar, bugün mağazamızdaki diğer mutfaklarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an tanıtacağım mutfağımızın ismi Soft Model. Soft modelimiz biz burada entegre Dora kulbumuzla kullandık ve kapaklarımızda akrilik bir malzeme tercih ederek en çok tercih edilen kaşmir rengini kullandık. Akriliklerimiz tek yüz olup tüm kapaklarda arka yüzeyleri beyaz olarak kullanılmaktadır. Siz de akriliğin farklı renklerini mutfağınıza tercih edebilirsiniz. Kiler dolaplarımızda yine her zamanki en çok kullandığımız Blum markasına ait derin kiler çekmeceleri otuz kilo taşıma kapasitesine sahip olup kolaylıkla açılıp kapanabilmektedir. Sizler de mutfaklarınızda ekstra depolamalar için bunları tercih edebilirsiniz. Yine diğer bir tarafta da müşterilerimize farklı alternatifler göstermek adına raflı bir kiler dolabımızı teşhir ettik. Bu tasarımda kullanmış olduğumuz en güzel detay da buradaki fırın ve mikrodalga cihazımızı ön plana çıkaran bir niş içerisine oturmasıdır. Bu mutfağımızın diğer bir tarafına geçecek olursak da çekmeceli modüllerin yanında özellikle de köşe alanlarda, biliyorsunuz oldukça mutfaklarımızda kör alanlardır. Oraları değerlendirmek için kullanmış olduğumuz yine Starax markasına ait fasulye mekanizmaları da kaydırmaz tabanlı, ahşap tablalı olarak farklı alternatifleri mevcut. Dilediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. Yine kolaylıkla içeri girebilen ve tencerelerinizin düşmemesini önleyen bir sistemdir. Diğer bir köşe alanda tercih ettiğimiz mekanizma da burada köşe dolaplarda kullandığımız içerisinde üç yüz altmış derece dönebilen ve kör alanlarında dolapların içerisinde arkaya ulaşım zorken burada mekanizmamızı döndürerek tüm malzemelerinizi öne alıp kullanım sağlayabiliyorsunuz. Sizler de bunları mutfaklarınızda tercih edebilirsiniz. Bu mutfağımızın diğer bir mekanizması olan üst dolaplarda kullanmış olduğumuz Blum markasına ait H S açılır, yukarı doğru böyle kalkar kapakla kullanabileceğiniz bir dolap mekanizması mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi ben gibi bir altmış boyunda ortalama bir Türk kadının bile kolaylıkla ulaşım sağlayabileceği bir mekanizma. Yukarı kalktığında da yine kolunuzu kaldırarak rahatlıkla ulaşıp dolabınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Biz burada adalı bir ocak tercih ettik ve üzerine de ada tipi bir davlumbaz kullandık. Hem aydınlatma hem aksesuar hem de işlevsel kullanım sağlayabiliyoruz. Çekmecelerimizde yine kaşıklıklarımız, dilerseniz alt çekmecede kepçelikler kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer göstereceğim mekanizma da aslında eminim tüm kadınların hoşuna gidecek bir mekanizma. Fırınlarınız, tepsiler için ekstra alanlarınız yoksa bu tarz tepsilik mekanizmalarını dolaplarınızda tercih ederek kullanabilirsiniz. Bizim size bu mutfakla ilgili anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi mağazamızdaki diğer bir mutfağımızı tanıtırken görüşmek üzere, hoşça kalın.